Tayın güzelliğine bakın arkadaşlar. Adı Nazlı. Hafsa bebeğe göre aslında ama Hafsa bebek ister misin? Tayı sevsene bak, cici yap. Hadi cici yap bak cici. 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 Hiracığım alalım götürelim eve. Çok tatlı. Hafsa bak sana göre, hadi seni bindirelim anneciğim. Hadi. İstemiyor. Aslında işte Hafsa binse tam Hafsa'ya göre değil mi Hira? Çok tatlı.
Are you from Bulgaria? Komşu. Komşu, komşu, taksi.
Evet, çok güzel.
Ha, ekstra, ekstra da Bulgaria.
<laughs>
Niye strah pek oymuş hadi sinimam Kamila.
Hadi Hafsa biner misin annem? Seni bak, sen binersen tur attıracağım sana bununla. Tam sana göre. Bir deneyelim mi? Deneyelim mi? Hadi gel. Hadi gel bir deneyelim. Hadi gel. Tam ona göre aslında. Yok, korkuyor. Korkuyor ablası. Hadi gel artık bana bir kahve ısmarla Hira. Hadi bana bir kahve ısmarla.